Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner oyununun 10. bölümüne hoş geldiniz. Evet, şimdi başlayacağız. Yanımda kardeşim. İsmini ver.
Umut.
Alperen var. Umut değil. Umut da yanımda ama o oynamayacak.
Oh, paraya bak. Dükkana gidelim.
Annem telefonuyla oynuyor. Evet arkadaşlar, şimdi Alperen'le beraber 10. bölüm çekiyoruz.
Wow, yazıyor.
En son 2775'i bundan açacaktım ben.
Aa, kupa alakmayak dedim ben de.
2775.
Ya.
Şu an 2000'imiz var. 775 yapalım. Hadi. Hatta yok ya. 3000 yapalım, Alperen'in şeyini güçlendirelim dedi. Hatta yok ya. Nar ekşisini güçlendirelim mi? Ne olur.
Tamam.
O kaç liraydı unuttum ama dur önce bunu bir yapalım. Sen şeyleri ver. Uzun zamandır gelmiyordu. 3 gündür çekmiyordum döner efsanesini. Şimdi geldi. Diğer bölümleri izlemeyi unutmayın. Birinci bölümü falan. Bu 10. bölüm arkadaşlar çünkü.
El yapımı bitti.
Aynen.
Neden almayın? Oo, nasıl gidiyor? Fark ettin mi? Daha fazla verdi ha. Hırsızdan daha fazla aldı. İki döner lütfen.
Buyurun hanımefendi. Bugün çocuk burnunu temizleyip gelmiş. İyi. İyi bari değil mi?
Hı hı. Bari korkmadı biraz.
Döner kessene.
Değil mi?
Yani.
Abi şey geldi. Lan olmuş lan. İki tane makbulka var ha.
Hı hı. Dilenci geldi yine ya. Dilenci bir, hırsız iki valla.
Yan yanalar.
Paraları çalmaya çalışıyorlar. Dilenci çalmaya çalışmıyor ama vermemeye çalışıyor.
Yani belek belek.
Beleş alıyor.
Gel lan buraya.
Ver lan parayı.
Bak yemeklerimiz çok ama bilerek böyle yapıyor abi bu. Değil mi? Abi.
Mesela yani.
Dönerlerimiz var. Lezzet dönerler var. İyi para toplarız ha. Baksana şuraya.
Basma elleme şimdi.
Aha.
Patates kes.
Aa, bu domuz değil.
Patates kes diyorum, patates.
Bu domuz değil mi?
Yok yok, bu da değil. Abi çok şişman buradakiler bazıları. Şişman olunca bayağı şişman oluyor. Hele bizim çalışana bak.
Bizim çalışan bayağı şişman.
Ama kudomuz kadar değil.
Yani.
Abi bu çalışkan değil, bu reklam bebek.
Aynen ha, Recep İvedik'e de benziyor. Lan gel lan buraya, neye çalayım paralarımızı?
Habibi gel. Abi buna vererek de zengin olak. Kabuk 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 sinirlendirmeyelim Habibi.
Çabuk.
Oyunu dondursana.
Alper sen şuna bak. Alper Suna'ya bebek aç telefondan. Öbür telefondan. Tabii ki. Suna dur dur. Suna dur dur. Şimdi döverim seni ha.
Bak bak. Oraya kadar.
Suna'nın yüzünden görmedim onu. Hırsızı görmedim. Son anda tuttum onu. Oo güzel güzel.
Buna da.
3000 yaparız herhalde.
2000 yapmış. Yapak yapak ne yapak. Hadi lan kaç. Abi Habibi'ye yapar mıyız?
Aynen Habibi'ye yaparız. Abi ben Dubai'den geldim. Bana özel döneriniz var mı? Tabii ki bizim dönerlerimiz her zaman özeldir.
Anneler çok aferin. Abi A yaptık. Yaptık.
Abo 8 kalmış ha. Çabuk ver ver. Al. Ana yemedi lan. 3067 yaptık. Oo 442 iyi para. Evet. 442 liramızı da buradan aldık.
İyi para aldık ha.
3500 kaç? 3509. Ya abi ya reklamlardan nefret ediyorum.
Reklam üstüne reklam çıkıyor.
O zaman hemen Bizce'ye gelelim. Birbirinden
Hadi be.
Wow, Granny'e bak.
Heh.
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol.
7775'miş. Bak şuradakiyle aynı. 7775'e bunu güçlendirdik. Sadece bir tane tıkla yeter. Tamamdır. Güzel.
Dur dur, benim istediğimi alabilirim.
734.
Bu.
Ne?
Patates sadece rahatlayın.
Patates.
Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma.
Lütfen.
2400 yapıyoruz o zaman. Patatesi kendi kendine kesecek. Patates kendi kendine değil mi?
Daha iyi olmaz mı?
Kaçtı? 2000'lerdeydi değil mi?
Anlaştık.
2024 neydi?
Ben de rahatladım en azından şu kendinden yapıyorsa.
Yani tıklamamız yeterli. Bunu kirlendirmeden verir misin? Bir gılım bile. Sen bir tane tıklayın.
Evet. Oğlum o kadar hızlı gittim ki. Döner yetişemedi.
Abi bak bu hakkıyı da dikkatli kullanıyor. Sana söyleyeyim. Değil mi?
Tabii ki.
Ara sıra ben de buna bakıyorum. Bak gözüm kalkmıyor da ben.
Yok. Sen ellersin diye ellemedim ben. Gördüm çünkü.
Ne istersen.
Ne lan? İnsanlara bir şey teker teker.
Döner kes.
Hemen geliyorum.
Kafan kadar.
Abi!
Şşş. Tamam mı?
Ben dönerleri teker teker yapayım.
Ana yanlışlıkla aldım ya.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim. Anlaştık. Sorun değil.
Abi ne ben korktum.
Emrinizdeyim.
Abi!
Alper şuna bak.
Aslında zor durumda söyleyeyim.
Değilim.
Ne bileyim?
Alper'in bütün işlerini ben yapıyorum şu anda. Hı, sonunda geldi.
Gel.
Zevkle.
İyi şimdi Snoopy geldi.
Aa, onlar farklı kokluk. Bak o kel. Ama diğeri kel miydi?
Neye bastınız?
Buna vermiyor.
Açıl.
Apiş.
Apiş.
Ama o yana. Bak.
Abi hadi açıl be. Heh.
Bak bak bak.
Oğlum şuradaki çiğ köfte havada kaldı lan.
Hemen geliyorum.
Onun yerine koymayacak değil mi lan? Ana koymadı. Neyse bak ver. Ah geçti yerine. Domuz geldi ama bir tane istedi.
Buyur.
Koymak istemiyor artık. Saniyeler de var ya. Lütfen bir döner lütfen.
Tamamdır, hemen geliyor dönerlerimiz.
O bu. Vermeyeceğim. Parayı toplayalım. Ana yapamadık. Aha.
İyi yanıyordu.
Ana yapamadık ya.
Ver ver artık ver. Ya dursana, ne yaptığını zannediyorsun?
Abi koy. Koy.
Yam yam yam.
Ama bitmemiş yiyor.
1583.
Bak bitmemiş yersin. 4000 lira olmalı.
Telefonda eğlenirken gigabyte kazanmak ister misiniz? O zaman hemen Bizce'ye gelelim. Birbirinden eğlenceli.
Siz de kusura bakmayın.
Aynen, kusura bakmayın. Lütfen.
Al, bunu ekledin mi abi?
Kaçtı? Hadi lan, ne çıkarsa onu alacağım. Vallah billah. Tamam, vallah billah dedik, bunu alıyoruz. Hızlandırdık makineyi.
Abi bu oyunu hatırlayan var mı?
Roblox aga be. Bakın şurada. Aga be. Roblox'ta gelsin.
Aa bunu silmeyin. Lütfen.
Aa aynen ha, Noel Granny. PUBG zaten ben oynamıyorum. Brawl Stars oynuyorum.
Bak bak bak. Adiyor.
Adeo. <laughs> Umut Adeo diyor Granny. Neyse arkadaşlar, video sonuna gelelim yavaştan. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Bay bay.
Dönerde ekşi dönerik çalışanı.